Şimdi Filiz Hanımcığım, yabancı ilgisi borsaya arttı mı? Bu Temmuz ayındaki verilerle bunu söylemek mümkün mü? Yoksa hala içeride çok sığ piyasada bir hareket mi var? Bunu merak ediyorum ben, buyurun.
Tabii Merve Hanım, yani yabancıların alımlarına bakarsak eğer ardışık, ardı ardına 7 haftadır kesintisiz bir şekilde yabancının, evet meblağ çok büyük bir meblağ değil ama hisse tarafında giriş yaptığını görüyoruz. Hatta yanılmıyorsam arada bir hafta çıkış var. Ondan önceki haftaları da aldığımızda yani 10 haftanın hatta böyle 12-13 haftanın üzerine çıkan bir alım olduğunu görüyoruz. O nedenle yabancının içeride kesintisiz bir şekilde süren bir alımının devam ettiğini görüyoruz. Tabii bunu olumlu olarak değerlendiriyoruz aslında genel olarak yabancının bu ilgisini. Tabii bundan sonra da bu ilgi devam edecek mi? Bu kısım bizim için önemli. Yani bence şöyle, enflasyon düşmeye devam ettikçe, Merkez Bankası faiz indirmeye devam ettikçe, eğer içeride olur da siyaset tarafında hele ki bu 15 Eylül'de CHP meselesi çok piyasayı bozmazsa ben yabancının ilgisinin son çeyrekte biraz daha artarak da devam edebileceği kanaatindeyim. Biraz daha ivmenin artma yönünde olabileceğini, hatta bunun da Borsa İstanbul tarafında önemli sürükleyicilerden biri olacağını düşünüyorum. Çünkü neden? Yani biz o işte gelişmekte olan ülke piyasalara yabancıların gitmesi döneminde çok ciddi içerideki karışıklıklar sebebiyle yabancıyı çekemedik aslında. Yani özellikle işte bu Amerika'da işte doların ucuzlaması, göreli olarak gelişmekte olan ülke piyasalarının daha ucuz kalması, Amerika'da hisseler çok aşırı değerli, özellikle bu işte muhteşem yedili teknoloji hisseleri, dolayısıyla korkarak pozisyon almayan kurumsal yatırımcıların gelişmekte olan ülke piyasalarına yöneldiğini gördük. İşte biz o dönemde ciddi anlamda aslında buraya hikayemiz olmasına rağmen yabancıyı çekemedik. Çünkü ekonomi dışı başlıklar bir miktar piyasaları tedirgin ediyordu. Şimdi artık bu 19 Mart'ın geride kalması sonrasında ufak ufak da olsa, peyderpey de olsa daha aralıksız bir giriş var. Dediğim gibi içeride ekonomi dışı bir başlık olmazsa, enflasyon tarafında eğer katılık çok kendini belli etmezse ve belirli düzeyde de faiz indirimleri devam ederse ben yabancı ilgisinin son çeyrekte biraz daha artarak devam etmesini bekliyorum bu anlamda.
Siz ilginin artacağını söylüyorsunuz. Peki endeksin hareketleri nereye doğru olacak? Yani evet, hani TL bazında 11.000 puanı zorladığını, üstünde kaldığını gördük ama yani yılın özellikle baktığımızda son bahar dönemine doğru daha yukarı yönlü hareketler söz konusu olabilecek mi?
Evet, ben bekliyorum aslında Merve Hanım. Dolayısıyla hani endeks tarafındaki bu sıkışmışlık ya da bu işte dinlenme diyelim bir yön itibariyle de normal buluyorum. Çünkü biz o 9000'lerden işte bu kabaca 10.800, 10.900'lere kadar çok hızlı bir şekilde geldik. İşte enflasyonun beklenti altı gelmesi, CHP kurultayının iptal edilmesinin etkisiyle birlikte çok güçlü bir yükseliş gördük. Fakat şu var tabii, endekste katalizör eksikliği var. Hikaye eksikliği hala var. Evet, ana hikayemiz elbette faiz indirimi ama yeterli değil elbette. Neden? Faiz inse de yani bunun şirketlere, cirolara, bilançolara yansıması zaman alacak.
Bir, iki, faizin ne kadar ineceği de burada çok çok önemli. Çünkü faiz inecek ama güçlü reel pozitif faiz vermeye devam edecek Merkez Bankası. Yani hala aslında mevduat, hala para piyasası fonları borsaya rakip olmaya devam edecek. Hala şirketler için faizler yukarıda kalmaya devam edecek. Bir de şu var tabii, sadece faizi konuşmamak lazım şirketler, KOBİ'ler için. İşte Merkez Bankası Başkanı'na soruldu. Kredilerde bir gevşemeye gidecek misiniz? Kredi muslukları açılacak mı? Hayır diyor. Yakın vadede düşünmüyoruz diyor. Yani sadece mesele faiz değil, o yüksek faizle bile o krediye evet şu an bir tedirginlik yok diyor. Yani şu an zaten %2,5'u geçen bir durum söz konusu değil diyor. Çünkü neden? Faizler çok yüksek. Yatırım yapılacak bir ortam da olmadığı için şirketler hani bu kadar yüksek faizden durgunluğun olduğu, dışarıda görece hani daha hala işlerin iyi gitmediği bir ortamda yatırım yapmak istemediği için de bir miktar hala krediler tarafında o limitlerin aşılmadığını görüyoruz. O nedenle de elbette faiz indirimi önemli ama yeterli bir hikaye değil, daha güçlü yükselişler için. O nedenle de hani yanına faiz indiriminin yanına ek bir katalizör eklenir mi acaba sorusu var. O nedenle de 11.000'i geçmekte zorlanıyor. Oranın üzerinde kalmakta zorlanıyor. Hatta 10.900 şu an. Bakın bugün yine 10.942'yi görmüş, yeniden satış yemiş, aşağı gelmiş.
Hı hı.
Bir de şu var tabii, son dönemde ikinci çeyrek bilançoları Merve Hanım, geçen haftadan önceki hafta endekse moral oldu. Özellikle banka bilançoları iyi geldi, sigorta bilançoları iyi geldi. Piyasa dedi ki ya aslında ikinci çeyrek bilançoları o kadar da kötü değil. Üçüncü çeyrekte biraz daha toparlanma güçlü olabilire inandı. Fakat geçen hafta yüklü gelen bilançolarda bu kez baskının daha yüklü olduğunu gördük. Büyük şirketlerde faiz maliyetinin net karı çok baskıladığını görünce piyasanın biraz daha morali bozuldu ister istemez. Bunun etkisiyle birlikte 11.000'i aşamayan, 10.900 üstünde tutunamayan bir endeks var. Ben açıkçası şimdi yakın vadede, şimdi bu hafta önemli bir gelişme yok. Bu hafta dışarıdaki gelişmeler bizi etkileyecek diye düşünüyorum. Yakın vadede Ağustos ayı enflasyonu çok kıymetli. Ağustos ayı enflasyonu 1.6 civarı bekleniyor. Bence o 1,5'un altında gelme ihtimali de var. 1,5'un altında gelir, 1'e ne kadar yakın gelirse bu belki ek bir katalizör olabilir. Belki 11.000'in üzerine tutunmak isteyen endeks olabilir ama şimdi CHP kurultayı da çok önemli burada. Bu dava geçmeden yüklü pozisyon almak istemiyor. Ne yabancı ne de içerideki büyük oyuncu, yerli oyuncu. Onu bir görmek istiyor. Küçük yatırımcıda da bu refleks var. Çünkü olur da kurultay iptal edilirse çok farklı bir konjonktüre de ilerleyebiliriz. O nedenle bu ister istemez endeks tarafında baskı yaratabilir. Eğer 15 Eylül davası yeniden ertelenirse bir 3 ay veya işte piyasa açısından olumlu bir karar çıkarsa Eylül'de, 11 Eylül'de biliyorsunuz faiz indirimi bu kez.
Hı hı.
Eylül'ün ikinci yarısından sonra ben daha 11.252'yi kıran 12.000'lere doğru yol alan bir endeks bekliyorum. Yani son çeyrekte daha olumluyum endeks tarafında ben. Ama şerhi koyayım. Ekonomi dışı başlıklar çok piyasayı rahatsız etmezse diyeyim.
Yani siyaset, hukuk süreci gibi.
Evet.